Beyefendi ne oluyor?
Senin arabaya el koyuyorlar Ateş Bey.
Elimizde resmi evraklar var Ateş Bey. Olayı büyütmeyelim lütfen.
Ben bir bakabilir miyim şu evraklara? Alın götürün.
Ne diyorsun sen Ateş Bey? Olacak şey mi bu?
Olur Hilmi Usta, olur. Ben bu altı kimin yediğini biliyorum. Baba sen ne yapıyorsun?
Çok daha önce yapmam gerekeni.
Beni mutsuz etmekten bahsediyorsan bunu çok uzun zaman önce yaptın zaten. Bir yanlış olmasın.
Mutsuzsun ha? Mutsuzsun öyle mi? Neyin yok? Ne istediğinse alınmadı mı? Neyin yok?
Babam yok. Çok param var. Alsana bana bir baba. Baba oğul iki topa vuralım. Hı? Belki mezuniyetime falan gelir. Belki benimle biraz vakit geçirir. Annem yok mesela. Öldü. Çok güçlüsün, çok paran var. Dirilsene.
Diriltmek senin işin. Benim değil. Yapsana işini. Ya sen doktorluğu bıraktın. Doktorluk bırakılır mı be? Hem de ne için? Şoför olmak için.
Yarışmak benim tutkum. Bir yarışıma gelseydin, diğer babalar gibi bir zaferimin sevincine ortak olabilseydin anlardın.
Senin, senin gibi bir oğlun olsa sen beni anlardın.
Nasıl bir oğlum ki ben?
İnsanın yüreğine indirecek cinsten bir oğul. Ya bu çocuk çok yaramaz. Çocukluğuna ver Asaf Bey. Bu çocuk kavgacı. Ergenliğine ver Asaf Bey. Çok çapkın. Gençliğine ver Asaf Bey. Sonra nasıl olduysa bizi bir şaşırttın. Tıbbı bitirdin. Doktor oldun. Ama doktorluk yapmadın.
Holding'de iş verdik. Onu da batırdı. Bıraktı, çekti, gitti. Mahcubiyetine ver Asaf Bey. Yo. Artık her şeyi de şımarıklığına verecek halim kalmadı. Yeter be! Asaf Bey'in de burasına geldi.
Yarışmak benim hayatım.
Taş senin hayatına.
Bitirsene. Bitir hadi cümleni. Sanki o diyemediğini yapmamışsın gibi.
Nankör. Defol. Git. Seni görmek bile istemiyorum.
Dur ya. Dur. Dur önce şu Asaf Bey'in verdiklerini iade edelim. Al. Bunlar kartların. Al bunlar da paran.
Sen bunları benim yüzüme çarpacak adam mısın? Ha? Adam mısın sen?
Yeter artık! Yeter! Bir bitmedi birbirinize olan hıncınız, öfkeniz yeter!
Şunu da unutmadan vereyim.
Ateş! Bak oğlum, bu gidişin bir dönüşü olmaz. Lütfen yapma, gitme.
Hala ne olur git başımdan.
Ateş, bak tamam. Sen bu gece git çiftlikte kal, ben abimle konuşur yumuşatırım onu ha?
Ya istemiyorum hala. İstemiyorum. O herifle aramı düzeltmek istemiyorum bir daha.
Ya ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Tek bildiğim o heriften olabildiğince uzak olmak istediğim.
Tamam o zaman sen şimdi ne yapacağına karar verene kadar git çiftlikte kal işte.
Ya istemiyorum diyorum hala, istemiyorum. O çiftlik kimin? Onun. Çiftliğini de parasını da oğlu olmayı da istemiyorum artık.
Peki tamam. Tamam peki anladım. Ee, o zaman git bu gece bir arkadaşınla kal. Ben senin için yarın bir şeyler ayarlayayım.
Ben başımın çaresine bakarım.
Ya tabii ki bakarsın. Elbette bakarsın. Bakamazsın demiyorum. Ama şimdi kafan bozuk senin. Bırak işte ben bir şeyler ayarlayayım senin için.
Sen bana inanmıyorsun. Başımın çaresine bakabileceğime inanmıyorsun yani, öyle mi?
Ateş saçmalama, inanıyorum.
Ya siz ne zannediyorsunuz beni ya? Ha? Tıp bitirdim ben, tıp.
Evet bitirdin. Tıp bitirdin. Küçükken oynadığın o zeka küplerini nasıl bitirip bitirip bir köşeye atıyordun. Tıbbı da bitirdin, aldın diplomanı bir köşeye attın.
Babamın baş köşesinde duracağına başka bir yerde dursun. Yok öyle hiçbir şey yapmadan doktor babası olmak.
Ateş, bak baban bazen gerçekten yanlış anlıyorsun sen.
Yo, yo gayet iyi anlıyorum. Yine sevgi vermeden saygı görme peşinde. O çok sevgili sosyetesinden. Ne o? Asaf Bey'in oğlu doktor olmuş. Yok öyle bir şey. Yarışçı oldum ben, yarışçı. Doktor olacağım, hava yapacağım sanıyordun değil mi? Şoför oldum ben, şoför.
Ateş.
Git söyle ona. İstediği gibi bir oğula sahip olmak istiyordu madem. Biraz vakit ayırıp kendi yetiştirecekti bir zahmet.
Ateş.
Aa, baba ne yapıyorsun ya? Bak vallahi şimdi biri görecek, ondan sonra vay efendim kıdemli delikanlı Celal Usta çamaşır asıyor diye makara geçecekler bizimle.
Bunun makarasını yapan delikanlılıktan hiçbir şey anlamıyor demektir kızım.
Ya gerçek aşksan?